Merhaba arkadaşlar. Masamın üstü darmaduman, kusura bakmayın. Bugün işte gelen en az 10 taneden fazla güncellemeye cihaz geldi. Arkadaşlar bir iki önemli açıklama yapayım. Gold modellere tuş koyacağız demiştik. Mesela bu ilk ürettiğimiz gold modellerden birisi. Evet arkadaşlar, bu arka planda bizim derinlik miktar ölçme programları var. Mesela onları kullanacağımız zaman önce düğmeyi açıyoruz, kullanıyoruz. Ondan sonra işimiz bittiğinde ana aramada kapatıyoruz. Arka planda çalışmaları bizi önemli ölçüde etkiliyor arkadaşlar. Önemli arka planda az da olsa etkilemesi cihazın seviyesinin düşmesine sebep olur. Yine bu da bir gold model arkadaşlar. Yani bunda ikinci pot vardı. Bu ana ayar, burası da hassas ayar yapıyordu. Hassas ayar yapınca da çok çok fazla hassas oluyor. Bu sefer minerale ötme oluyordu arkadaşlar. Onun için de bunu düğmeyi açıyoruz. Derinlik tuşumuz burası. Miktar ölçme tuşlarımız burası. Onun için kullanıyoruz. İşimiz bittikten sonra kapatıyoruz. Arka planda çalışmasını istemiyoruz. Tabii iyonik sistemi de buradan. Buradan kapanıyor. Bunun da tabii iyonik buradan. Anahtarı da pottadır. Böyle açılıyor. Bu şekil arkadaşlar. Bir de kargo durumuna değineyim. Tuşu gösterdikten sonra kargolar arkadaşlar, benim yurt içi, herkesi tek tek aramayacağım. Benim yurt içi kargoda anlaşmam var. Arkadaşlar benim telefon numaramı veriyorsunuz. Karşı ödemeli gönderiyorsunuz. Çok cüzi bir miktar çıkıyor. Onu benim hesabıma atabilirsiniz. 150 lira kadar ortalaması var. Ben geri gönderirken zaten karşı ödemeli gönderiyorum. Hazır video çekerken bir de boşluk konusuna değineyim. Anlamayan arkadaşlar var. Arkadaşlar boşluk olayı cihazlarda, alan taramalarda manyetik alan kuramına dayanır. Şimdi ben sadece kapalı bir oda bulacak seviyeye ayarlarım ama şimdi zaman içerisinde bizim tecrübelerimize dayanarak şöyle bir şey var. Bazı odaları üstüne kadar toprak doldurup da kapatabiliyorlar arkadaşlar. O zaman bunu algılamaz. Veya bu odanın bir havalandırması olur. Havalandırması olduğu için düşük yoğunluğa geçer. Bu sefer gene algılayamazsınız. Biz boşluğu hassas ayarlıyoruz. Kazılıp gömülen mezarlar veya gömüler dahil oraya boşluk olarak açılıp kapanan yer olarak algılamasını sağlıyoruz.
Ve hassas oluyor. Orada mühim olan bizim metal modlarımızın ne verdiğidir arkadaşlar. Eğer boşluk moduna şey yapmayın. Bir de şöyle bir şey var. Yani bu kadar hassas ayarlanmış bir şeyin kaya altı boşluklara, eski su hatları gibi yerlere de boşluk verebiliyor. İşte sade odayı ayarlasak bu sefer bir sürü handikap yaşarsınız. Yani artısı eksisi tartışılır tabii ama gerçekten en güzeli ben hassas şekilde ayarlıyorum. Açılıp gömülen, içi toprak dolu mezarlar, odaları da görsün istiyorum. Tabii bu da çok hassas olunca kaya altı ufak boşluklar, eski su yolları gibi yerleri veya açılıp gömülen yerleri de boşluk olarak algılıyor. Siz boşluk çıkmadı diye söylüyorsunuz ama aslında olay öyle değil. Boşluk modu tamamen farklı bir şeydir. Sadece kapalı oda aramaya ayarlayabilirim ama bir sürü handikapı var. Böyle açılıp gömülen yerleri, havalandırmalı olan yerleri, içi toprak dolu odaları göremeyebilirsiniz. Bu sefer cihaz bunları görmüyor dersiniz. Arkadaşlar boşluk modu bu şekilde. Mesela bizim cihazların seviyesini nasıl anlarsınız? Arkadaşlar bırakın Türkiye'yi, dünyanın mesela Avrupa'dan en pahalı bir alan taramayı mesela bile alsanız, mesela bir 10 kilometrelik rastgele bir hatta ilk önce o cihazı açın. Bakın o hatta 100 tane hedef bulacaktır. Yarım saat içinde rezil rüsva edersiniz bizim cihazlarla. Bizim cihazların seviyeleri o kadar ileridir. Yani bizimki 10 kilometre alanda mesela ben bunları hiç yanılmasın diye yapıyorum ama ya bir kere yanılır ya hiç yanılmaz. Bizim cihazın bulduğu yerlere onu tutarsanız olmaz. O zaten verecektir. İlk önce o cihazı tutun. Yani bu <laughs> 10 kilometrelik alanda 100 tane farklı yer gösterecektir. Hepsinin maden, mineraline, demirine kadar hepsini tek tek söyler. Cihazın seviyesini bir kere de anlarsınız. Yani bizim cihazların seviyesi çok çok yukarıdır. En kalitelileri bile rezil rüsva eder. Bir de arkadaşlar böyle illa kazamadığınız, tespit edip kazamadığınız yerler vardır. Bu güncellemeden sonra oralarda cihazın mesela yanlış hedef varsa, sahte hedefse cihazlar vermediği zaman video rica edeceğim müşterilerimden. En azından ya yüzünüz gözükmeden basit bir video çekseniz insanlar da bizim üçkağıt peşinde olmadığımızı anlasınlar. Yani bir de şöyle bir şey var. Mesela bakın ben bu kadar uğraşıyorum. Tuştur, şeydir. Sabahtan beri uğraşıyorum. Bakın ben güncelleme dahil hiçbirine 1 lira bile ücret almıyorum. En azından insanlar bizim üçkağıtçı olmadığımızı, durmadan para sızdırma, müşterilerimizden para sızdırma peşinde olmadıklarımızı anlarlar. Sağ olun arkadaşlar. Şimdilik diyeceklerim bu kadar. Bugünkü cihazlarımızı yani bayağı bir kalabalık. Onları bir kargoya yetiştirmem lazım. Görüşmek üzere.